Merhaba arkadaşlar, dördüncü dersimizde devam ediyoruz. Bugün sizlere biçim tekniklerinden bahsedeceğim. Yazmış olduğum veriler üzerinden tablo oluşturma, yazı biçimi değişiklikleri gibi özelliklerine bakalım. Önce seçili hale getirmem lazım. Yani ben buradaki yazıları değiştirmek istiyorsam boyutunu, hizalamasını öncelikle seçili hale getirmem lazım. Seçim yaparken işaretçim bakın kalın artı şeklini alıyor. Şöyle mouse'un sol tarafını, sol tıkını sürüklediğimde seçili hale getirmiş oluyorum. Seçili hale getirdiğimde arkadaşlar ilk seçtiğim kısım beyaz görünür. Bu buradan başladığım anlamına geliyor. Yani seçime buradan başladığım anlamına gelir arkadaşlar. Bakalım yazı tipi kısmına. Tıpkı Word'de kullandığım özelliklerin aynısı burada da arkadaşlar mevcut. Yazı tipi yine özelliklerini değiştirebiliyorum. Burada istediğimiz yazı tiplerini uygulayabiliyoruz. Şöyle. Yazı puntolarını yani boyutunu değiştirebiliyorum. Buradan yine büyütüp küçültebiliyoruz yazı boyutunu. Kalın yapabiliyorum arkadaşlar. Seçili yazıları kalın hale getirir, italik hale getirir. Tekrar eski haline almak için bu arada aktifliği kaldırdığımda eski haline getirebiliyorum. Altını çizebilirim arkadaşlar. Seçili metinleri yani yazıları altı çizili hale getirir. Aktifliği kaldırdım. Buradaki arkadaşlar kenarlıklar kısmında alt kenarlık, üst kenarlık, sol kenarlık, sağ, tüm kenarlıklar, dış, kalın dış gibi kenarlıklar ekleyebiliriz. Alt kenarlıklar eklediğimde bu şekilde tabloda oluşturabiliriz. Yani tüm çerçeve vermek yerine altını çizili hale getirebilirim. Daha sonra seçtikten sonra dolgu renginden arkadaşlar hücrelerin içini renklendirebiliyoruz. İçini boyayabiliyorum. Yazı rengini arkadaşlar değiştirebilirim. Yazı rengini şu şekilde değiştirebiliriz. Burada arkadaşlar ister bu şekilde alt kenarlık veririm ya da yine buradan kenarlıklar kısmından tüm kenarlıklar diyerek çerçevede arkadaşlar verebilirim. Buradan çerçeve arkadaşlar ekleyebiliyoruz. Hizalama kısmına gelecek olursak arkadaşlar şöyle başlık kısmını yeniden seçelim. Burada arkadaşlar üste hizala, işte ortaya hizala gibi durumlar mevcut. Bir değişiklik olmadığını görüyorsunuz çok fazla. Bunun için benim hücremin geniş olması lazım. Genişletelim. Satırları veya sütunların aralıklarını açabiliyorum arkadaşlar. Genişletip daraltabiliyorum. Buradaki satır başlığından yani şuradaki satır numarasına geldiğimde bakın işaretçim değişti. İnce artı olduktan sonra yüksekliğini arttırabiliyorum. Şöyle aynı şekilde sütun başlığına geldiğimde yine böyle genişliğini arttırıp azaltabiliyorum.
Şimdi uygulayalım. Seçili hale getirdikten sonra en üste, ortaya, en alta alabilirim. Veya burada arkadaşlar sağ, sol, orta hizalı kullanabiliriz başlıklarımızı. Daha sonra arkadaşlar buradaki girintiyi azalt, girintiyi arttır seçeneklerinden eğer örnek veriyorum bir ürün diğer ürünün alt kademesinde yer arıyorsa bunun boşluğunu şöyle birazcık daha arttırabilirim. Şöyle azaltabilirim boşluğunu, arttırabilirim. Yine böyle KR005 diğer bu iki ürünün üstünde kalıyorsa, üst ürünü ise diğerlerini alt hale getirebiliriz. Alt ürün haline getirebilirim. Bu işe yarıyor girintiyi arttır azalt. Hemen üstündeki yönlendirme de arkadaşlar seçili metni saat yönünde ters açı, saat yönünde açı gibi seçenekler sunar bize. Veya metni yukarı döndür diyebiliriz. Şöyle genişlettiğimde arkadaşlar çevirmiş oluyorum. Tümünü uygulayalım hatta. Şöyle çevirdiğimizde yine yukarı döndür dediğimde arkadaşlar hepsinin yukarı geldiğini görüyorum. Şimdi ben genişletmek yerine hemen yanındaki aracı kullanacağım. Metni kaydır aracı. Metni kaydır aracı da arkadaşlar uzun metni aynı bulunduğu hücre içerisinde bir alt satıra indirmeye yarar. Şöyle seçtiğimde bakın bir alt satıra indirdiğini görüyorsunuz. Hemen boş bir ekranda da uygulayalım bunu. Burada ben uzun bir metin girdiğimde arkadaşlar örnek veriyorum. Şöyle yazdığımda arkadaşlar istersem şöyle üzerine tıklayıp metni kaydır dediğimde bir alt satıra indiğini görüyorum. Şöyle genişliğini bu şekilde uygulayabilirim. Bunun bir kısa yolu da var arkadaşlar. Yine aynı şekilde yazdığımda Alt Enter dediğimde arkadaşlar Alt Enter'da metni kaydırın kısa yoludur. Bakın bir alt satıra indirdiğini görüyoruz. Şöyle hizaladığımda bir alt satıra indiğini görüyorsunuz. İster Alt Enter'ı kullanın, isterseniz metni kaydır aracını kullanabilirsiniz. Son olarak birleştir ve ortala kısmı var arkadaşlar. Başlık ekleyebilirim. Başlık kısmında yani başlığı ortalayabilirim yazımı. Şöyle ben örnek veriyorum, buraya ürünler diye bir ifade girdim ya da başka başlık da girebilirdik. Şöyle ben bunu seçili hale getirip arkadaşlar birleştir ortala dediğimde ben bu hücreleri tek bir hücre haline getirdim. Yani burada 4 hücreyi tek bir hücre haline getirebilirim. Birleştir ve ortala kısmından. Hizalama ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.